Tamam, ben başladım videoma. Hayır hayır hayır. Sadece çekiyorum şu anda.
Çekil çekil.
Akşam izlersiniz.
Çekil. Çekil lan.
Terledik bile.
Evet, Yusuf Köstem İlköğretim Okulu altıncı sınıf öğrencileri
Evet.
ve rehber öğretmenleri.
Hadi çevir.
Hocam. Hocam. Hocam çekil hocam.
Büyük yarışın hemen öncesi.
Yan yana dizilin. Yan yana dizilin. Ben kazanacağım bu yarışı.
İleride hadi. Azıcık ileri git lan.
Bu yarışı ben kazanacağım.
Dur. Bekle. Ben işaret vermeden kimse başlamasın.
Yana geç. Böyle nizami olmuyor.
O yan yan gidiyorlar hocam.
A T P.
Bekle.
Şey alacağım hadi kendime. Aa, burada var aga.
Hadi hazır mı herkes? Başla.